Salkım tam yerleri esliğinde, mavi patisgarı yırtan gemilerinle uzaktan seni düşünür düşünür. Dağlarında bahar Süleymaniyen'de güneş Ey sen ne güzelsin ey kavgamızın şehri Ve sakin Süleymaniyen'le bekle Parklarınla, köprülerinle, meydanlarınla Bekle bizi İstanbul Bekle zafer şarkılarıyla geçişimizi İstanbul Haram ilerim saldanatını Bekle o gün Şuna çekilmedi bunca acılar, Büyük ve sakin Süleyman ile bekle. Parklarınla köprülerinle meydanlarınla bekle bizi.